Spider.
Sen de kimsin?
Ben Venom'um. <laughs> Gariban Spider. Spider ne oldu? Ağın çok mu kısa? <laughs> O kısacık ağınla beni yakalayabileceğini mi zannediyorsun?
Vurma ne olur.
Bak.
Ne olur vurma abi. Abi vurma abi.
Gariban. <laughs>
Abi. Abi vurma.
Artık benimsin. Yürü.
Abi. Abi vurma.
Yazıyor, yazıyor. Spider-Man fakirlikten Venom'un eline düşmüş. Yazıyor. Hey!
Allah rızası için abi. Aa, alacağım abi. Abi Allah rızası için biraz para. Abi ayağını öpeyim abi. Abi vurma.
İyi günler abi. Abi Spider-Man Venom'un eline düştü. Allah rızası için biraz para. Spider'ı kurtaralım. Şehrimiz elden gidiyor abi.
Allah versin.
Abi ne olur abi. Abi ne olur. Abi ne olur.
İyi al hadi.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Spider seninle gurur duyuyor abi. Spider abi. Spider abi. Spider abi. Spider abi.
Be, git başımdan.
Bak sana para getirdim abi. Hepimiz topladık. Halk topladık.
Ne için? Fakirliğimi vurmak için mi?
Hayır abi. Spider abi. Sen yokken hiçbir şey güzel değil abi. Venom. Venom bizlere çok kötü davranıyor abi. Abi ne olur gel bizi kurtar.
Ver şunu.
Abi çok sağ ol abi.
Hey!
Abi. Seni bekliyoruz abi.
Ah! Artık yeni Spider var.
Çok sağ ol abi. Çok sağ ol abi.
Venom abi, Venom abi.
Ne var?
Sana gül getirdim abicim. Spider parayı bulmuş.
Ne?
Spider parayı bulmuş. Gazetelerde yazıyor.
Nasıl bulmuş? Nereden bulmuş?
Ben de bilmiyorum abi. Her yerde seni arıyor.
Bu bir savaş demektir. Koş bana kıyafetlerimi getir. Ya da dur dur gel. Kıyafetlerimi getirmeden önce.
Aa, abi. Abi.
Şimdi git getir. Bekle beni Spider.
Evlat.
Oo Spider abi hoş geldin abi.
Venom'u gördün mü?
Abi şuradan gitti.
Aferin.
Oley yaşasın Spider abi.
Aa merhaba abi, hoş geldin. Elini öpeyim abi ben.
Aleykümselam. Spider'ı gördün mü?
Abi o seni arıyordu.
Tamam.
Camiye gitmiş olabilir abi.
Öyle mi? Ahmet Hoca'yı arayayım.
Peki.
Alo Ahmet! Spider orada mı? Bekle geliyorum. Görüşürüz.
Güle güle abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bana meydan okumak ha.
Sen kim? Al şunu. Gel buraya. Şerefsiz.
Spider dur.
Aç ağzını. Köpek. Ver bu ağını.
Spider dur.
Ne var lan köpek?
Spider.
Köpek.
Allah rızası.
Geber.
Allah rızası için Spider.
Şerefsiz. Senle işimiz daha bitmedi.
Wenom abi, Wenom abi, Venom abi.
Evet lan ne oluyor?
Aa, Venom abi. Sana gül getirdim abi.
Ver.
Abi, Spider parayı bulmuş. Her yerde seni arıyor.
Ne? Nasıl bulmuş? Kim bulmuş?
Parayı bulmuş abi.
Nasıl bulmuş?
Ben de bilmiyorum. Gazetelerde bile yazıyor.
Bu bir savaş demektir. Çabuk git. <laughs>
Wenom abi, Wenom abi, Wenom abi.
Ne var lan?
Sana gül getirdim abicim.
Hey.
Spider parayı bulmuş.
Ne?
Her yerde seni arıyor. Gazetelerde yazıyor. Wenom abi.
Ya niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun? Allah'ım ya.
Wenom abi, Wenom abi. Sana gül getirdim abi.
Ne var? Evet.
Abi Spider parayı bulmuş.
Ne?
Gazetelerde yazıyor abi.
<laughs> Kaç kere? Ya ne oldu? Niye gülüyorsun?
Ya kemer kapağı.
Allah'ım. Aa, Spider abi. Spider abi hoş geldin.
Kes lan!
Aa! Aa!
Ne var? Söyle.
Ne oldu sana böyle? Ne oldu sana böyle?
Mızmızlanma lan.
Aa!
Kes. Söyle lan.
Neyi söyleyeyim abi? <laughs> Ya, ya Venom'u desene. Beyinsiz öküz. Ayı. Ayısı. Geri zekalı.
Ya mal. Sen söyleyecektin.
Allah kabul etsin. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz ya? Ne salak. Allah'ım ya. Allah kabul etsin. Ne nereden çıktı?